Evet, burası benim çocukluğumun geçtiği, yedi yaşında ilk defa geldiğim Bahçeköy. Bir caddesini Sarıyer Uskumruköy'den gelirken bir caddesini videoya alayım dedim. Burası Orman Fakültesi. Burası benim her gün gidip geldiğim yollar. Burası Bentler. Ah ah. Bir zaman sinema filmlerine başrol oynayan oyunculara mekanlık yapan meşhur Bahçeköy yolu.
Ha. Ne sorma. Yok sağ ol, sen varsa söyle. Selam söyle yeğenlerime, çocuklara, geline. Çok gene selam söyle. Hadi sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ee, yaklaşık iki yüz metredir izlediğiniz yerleri bizim e, <laughs> Karadenizliler vardı da ekseri bizim köylüler, sizin köylüler tutmuşlardı.
Karadeniz Mahallesi.
Sonra tabii değerlenince herkes sattı, bir yerlere gitti. Bir zamanlar beğenilmeyen, kimsenin tercih etmediği, sadece yabancıların buradan gelip geçtiği, yani yolu bilmeyenlerin gelip geçtiği Fatih Ormanı yolu. Şimdi biz buradan kestirmeden Hacı Osman'a ineceğiz değil mi? Yani değişmediyse yol. Zahidem kurbanım ol, sallama beşik, ben sana olmuşum genç yaşta aşık. Ben sana olmuşum genç yaşta aşık. Zahidem kurbanım ol, n'olacak halim? Yine bir haber duydum, İşler dolaşık. Yine bir haber duydum, İşler dolaşık. Ben ona zaman zaman gülerim ha.
Sen öyle bir şeye rastlamadın değil mi?
Yok, rastlamadım. Şimdi video çekiyorum.
Ha, yok işte.
Onun için açıklamıyorum.
Ha.
Ama ben ona bundan sonra <laughs> sürekli gülerim ha. Mafya hesaplaşması mı var acaba?
Allah razı olsun. Yoldaşlarımdan.
Evet, şu anda e, şeye girdik. Hacı Osman Bayırı'ndan gelen yola girdik.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay.
İyi ki trafik saat gibi yakışıklı.
Enişte trafik ileride yine karışır.
Seni çocuklar.
Biz şu anda yerel yoldayız yani. Maslak değil mi burası? Yapma.
İşte yapabilirim.
Yapma.
Lambalara oluyor.
Gitme yarim gitme dedim ben sana. Gitme dedim, gitme dedim ben sana. Ne oldu da küstün kara gözlüm bana. Aman aman hey. Ne vardı git git. Adam plakayı yirmi sekiz görüyor. Dört dört. Anankı.
Bak trafik yok dedin. Hemen orada şomluk yaptın.
Ee,
<laughs> Yani nazarladın.
ama bazen orası çok.
Yok, nazarladın İstanbul trafiğinin işte şu anda. Yani az önce trafik yok dedim. Bak şimdi nasıl girdik trafiğe. Daha burası Maslak.
Aa çıktık. Daha on dakika oldu çıkalı. Bahçeköy'ünü geçtik yani.
Şeye geldik dedi. Levent'e geliyor de.
Hmm. Kim kim Suri ile biz daha kim olacak? Hmm. İyi mi?
Şuvaya şuvaya. Şuvaya şuvaya. Yavaş yavaş.
İyi.
Vahid, itnen, talata, arba, hamsa, sitte, sebe, semaniye, tise, aşere.
Ha. Yok ya biz yine Sivas'ta oradaydık ya. Benim uykum geldi mi? Çekeriz, çekeriz. Bir şey olmaz bak. He he. Suri zaten içmiyor abi. Sel vururmuş ona abi işte.
Yok yani ben içmiyorum, yıllardır içmiyorum. Ama eskiden iyi bir atıcıydım ha.
Oğlum yem, yemek yedik çıktık. Biz belki bir ordularda falan varız.
Şey mi? Bilir mi o?
Hı? He.
He?
Şey veriyor ha, nutuk veriyor.
He.
İyi madem. Hadi. Aleyküm selam. Vallahi bilmiyorum bile saat kaç şimdi altı geçiyor herhalde, altı buçuk mu? Altı çeyrek.
Trafikteyiz, trafikte.
Altı. Yani dokuza ona gelir ona.
Evet.
Ha bu İmamoğlu'nun otobüsü değil mi? He?
Ha. Aman otobüsüne bak.
Bizi şimdi İmamoğlu'nun otobüsünün yanında seyrediyor ya. Sen şimdi AK Partilisin ya, İmamoğlu'nun otobüsünün yanında bile gitmek istemiyorsun.
Aman
<laughs>
vallahi.
He?
Adam baksana çürük arabalar kullanıyor. Trafik sorunu vardı İstanbul'da.
Her şeyi çözecek dedi değil mi?
Her şey güzel olacaktı ama berbat olmuş.
Her şey güzel olacak dedi ama şimdi enişte sen onları anladı gene, biz gidelim şimdi.
Berbat olmuş. Ya
İmamoğlu ne diyordu göreve gelirken?
İmamoğlu diyordu ki ne, her şey güzel olacak diyordu.
He, hem biraz sessiz konuş. Her şey güzel olacak diyordu.
Her şey güzel olacak diyordu. Genel başkanı da diyordu ki ne, benim belediye başkanları kazanırsa hiçbir işçi kesinlikle işçiyi atmayacağım diyordu. Namus sözü diyordu. Bu namus nerede kaldı şimdi? Hani ya namus? Namus sözü verdiler. Atmışlar dünyanın işçisini.
Ama işçiler de belki bankamatik işçileriydi.
Ya ne bankamatiği, hadi bir tane iki tane bankamatik olur ama yirmi otuz bin tane işçi de bankamatik olmaz ya.
Belki işe gitmiyordu. Bunlar AK Parti döneminde işe girip işe gitmeyenlerdir.
Ya, ya, ya ne olursa olsun atmayacaktı, namus sözü verdi. Hangi parti olursa olsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyleri atıyor mu hiç kimse? Atmıyor.
E, enişte ha bu binalarda iş yeri olanları hiç ölmeyecek değil mi?
Oo, onlar, onlar hep cennetlik bunlar ama.
He? Bunlar hep cennetlik değil mi burada? E ne var yani? Ne var arkadan? Dur. Sanki benim önüm açık da biz gitmiyoruz değil mi? Ha. Dur.
Haberler şeyindir ya, Sabancı'nındır. Sabancı'yla Vehbi Koç'undur.
Yok burada. Burası karışık. Burada Sabancı Center var. Başka şeyler var.
Şey İbrahim Tatlıses'in bile sentri var.
Yok. Bir bu.
Önce, önceden.
İbo'nun Mecidiyeköy'de bildiğim bir lahmacuncusu var orada.
Yok yok abi, abilerde bir sentri olacaktı onun önceden. Vallahi bu trafik, burada, bu İstanbul'da yaşanılmaz, sakın buraya doğru havas edip gelme.
E ben geçmişi bildiğim için. Yok baba yok, biz gene girdik trafiğe. Giresun'a kadar bu kadar trafik varsa.
Vallahi üç günde varamam.
He?
Üç günde varamam. Üç.